Merhaba Monster bayramları. Ben Monster. Şimdi size Frankenstein'i tanıtacağım. Yeni aldım bebeğimi. Başlayayım. Burada bir Monster High'ın sembolü var. Burada bir şimşek. Burada 3 tane, pardon 4 tane kalp var. Burada kuru kafa var. Burada 3 tane yıldız var. Arkası mavi, benekli, beyazla. Burası gri ve Frankenstein'ın kalpli dikişli bir şey var burada. Burada bir fotoğraf makinesi falan var. Fotoğraf makinesi var pardon. Burada kalpler. Burada da yıldız var. Şurada bir fermuar geçiyor. İki tane. Altı siyah ve maviyle kaplanmış. Böyle. Şimdi burada mavi bir zincir var. Burada yıldızlar var iki tane. Burada da var iki tane. Burada fermuar devam ediyor. Burada Monster High yazıyor. Ve kuru kafa var. Kurdele takmış. Burada Monster High'ın sembolü var. Burada Frankenstein, Laguna Blue, Operetta. Burada Frankenstein var yine. Böyle kutusu var. Burada Frankenstein yazıyor. Burada da farklı dillerden yazıyor. Ve Frankenstein'in bir fotoğrafı var. Saçları havaya kalkmış. Burada da onun dikişli kalbin böyle ataç gibi olmuş. Atacı var. Burada da burası film şeridi gibi. Gördüğünüz gibi. Burada Frankenstein yazıyor. Görebilirsiniz belki. Yani görmüşsünüzdür. Şimdi arkasını çeviriyorum. Burada Monster High sembolü var. Burada Frankenstein yazıyor. Burada Monster High yazıyor. Benim şurası yırtıldı. Affedersiniz. Monster Hing yazıyor. Burada da kuru kafa var, kurdele takmış. Burada Frankenstein'in fotoğrafı var bir tane, saçları havaya kalkmış. Bu Frankenstein, Rock, Holden Wolf, Clawdeen Wolf pardon, Hot Height, Draculaura, Gloria Laguna Blue, Operetta ve Adını pek, pek okuyamadım, affedersiniz. Torilla mıydı neydi adını pek hatırlamıyorum, okuyamıyorum, affedersiniz. Burada Monster High yazıyor. Kuru kafa var. Burada Frankenstein'in kızı yazıyor. Burada Frankenstein yazıyor. Yanında farklı dilden. Burada Monster Life yazıyor. Burada bir arkadaşlığı güçlendirmesi. En muhtemet olan olarak onaylandı yazıyor. Burada üç tane kızın fotoğrafı var gördüğünüz gibi. Laguna Blue, Operetta ve Frankenstein. Burada uyarı yazıyor. Küçük parçalar var yazıyor. Burada monsterlife.com yazıyor. Girebilirsiniz. Burada Monster Life'ın ablemi var. Kutu siyah ve maviden yapılmıştı. Beyaz da vardı içinde. Çok güzel bir kutu. Ben çok beğendim. Gördüğünüz gibi. Yanını tanıtayım. Burada bir logo var. Gördüğünüz gibi Monster Life'ın logosu. Burada dikişli kalpler var ve fermuar buradan devam ediyor. Altta, burada da altta var. Alt yaş üzeri yazıyor ve fermuar yine devam. Yanında Monster High yazıyor. Burada zincir devam ediyor. Fermuar da altta devam ediyor. Dikişli kalp. Şimdi kutunun altında da şeyler yazıyor. İçinde de Frankenstein yazıyor. Önemli değil. İçinde tam kutu açınca gösteremeyeceğim. Bunun içinde de yazıyor. Şimdi Frankenstein bebeğini göstereyim size. Bu Frankenstein bebeği. Frankenstein'in. Bir tane içinden günlük çıkıyor. İçinde yapıştırmalar var. Bir tane tarak çıkıyor. İki tane çanta çıkıyor. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle bir çanta. Şimdi tanıtmaya başlayalım. Saçları siyah ve beyazdan oluşmuştur. Saçlarını toplamış böyle. Toplamış. Şimdi şey tanıtayım hemen. Bunun arkası düz böyle gördüğünüz gibi düz. Düz. Ama benimkisinin burası hemen kırıldı. Söyleyeyim Frankenstein takarken. Frankenstein takarken. Siyah yine gördüğünüz gibi. Aynı siyah. Şimdi ben şu Frankenstein'i takayım bir saniye.
Tam satın artık. Ben şunu değiştiremiyorum çünkü arkası düz olduğu için. Arkadaşlar ben bulursam çok mutlu olacağım. Böyle. Aa, parçası kırıldı. Ben başka bir tane getireyim. Hemen. Şunu kullanalım bu sefer bari. Zaten tanıttım onu. Böyle. Tanıtmaya başladım. Saçlarını söylemiştim. Saçları böyle toplu. Gördüğünüz gibi. Böyle. Küpeleri gri. Gümüş rengi. Bacaklarındaki giysilerini biliyorsunuz zaten. Ayakkabısının bir tanesi beyaz, mavi ve siyahtan oluşmuştur. Ortası boş. Böyle. Diğeri de mavi, beyazda ve ortası boş yine. Şöyle göstereyim. Kemeri altın sarı. Şu. Eteğinin altı böyle çizgili çizgili, üstü kareli kareli. Eteğin alt tarafında beyaz, siyah ve mavi kullanılmış. Üstte de aynı renkler ama beyaz yok. Siyah, mavi, çok az beyaz var ama gri de var bunun içinde. Bu gri şu anda söyleyeyim, beyaz değil. Şimdi bu mavi bir ceketi var deriden. Bir tane sarı cebi var. Elbisesinin üstünde de bir şimşek var. Göstereyim. Böyle. Burada elbisesinin üstünde siyah, mavi, beyaz kullanılmış. Kemeri de delikli. Kemerin önünde de bir saniye hemen çekeceğim size. Böyle kuru kafa var. Bilezikleri siyah ve turkuaz. Gözleri yine aynı renkten. Makyajı mavi ve sarı kullanılmış. Dudakları pembe. Kırmızı gibi görünebiliyor. Böyle. Çok detaylı yapılmış. Çok güzel. Pek bilmiyorum şuraları benimkisi böyle parlıyor. Parlak bir renk. Bunlar da yakaları sarıdan. Tamam, Frankenstein'i tanıttık. Şimdi eşyalarını bu. Şimdi çantasını açayım. Hemen çantasını takayım, size göstereyim.
Böyle çantası var. Böyle taşıyor. Şimdi bu bana annem ve babamın erken doğum günü hediyesi. Ablamın da. Şöyle bu çantası da böyle açılıyor çantası. Böyle üstünde teller var. Burada kuru kafa var. Burada delikler var olarak. Bence bilgisayar gibi de kullanılabilir. Böyle. Öyle katlıyoruz. Sonra da böyle buraya kapatıyoruz. Bunu da böyle taşıyor. Göstereyim. Böyle taşıyor. Şimdi günlüğünü göstereyim size. Şimdi çıkmıyor da. Günlüğün içinde böyle yapıştırmalar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Çok karakteri veriyor burada. Ben de olanları göstereyim size. Frankenstein, Abby Runaway, Golden Wolf, onları tanıtacağım. Yeni aldım. Golia Yaps göstermiştim. Cloud9, onu da aldım. Yeni aldım. Brock, tam bilmiyorum adı. Rochelle, Robert Stein. Benim kuzenimde de bu var. Bu var. Bu var. Ama şimdi o İstanbul'da olduğu için, ben Çanakkale'de olduğu için görüşemiyoruz. Bunu buraya koydum. Şimdi günlüğüne geçelim. Burada diyor ki Frankenstein sahibi Frankenstein yazıyor. Burada Monster Life'ın logosu var. Burada acayip gizli günlük yazıyor. Ve Frankenstein'in bir fotoğrafı var. Gördüğünüz gibi. Burada bazı şeyler gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada vampir dişleriyle kalpler var. Burada Laguna Blue ve Legend Get Lover yazıyor. Arkadaş olarak galiba, tam bilmiyorum. Claudine Wolf. Böyle bir külah var. Üstünde dondurma gibi bir şey var. Burada Rochelle yazıyor. Rochelle Gul yazıyor. Gul yazıyor. Ve parmağına top çeviriyor. Burada bir saat var. Roberta Steam yazıyor. Şimdi burada yazanları okuyayım. Burada Monster High yazıyor. Burada okul müdüresi Bolger yazıyor. Burada Bay Hank yazıyor. Burada Bay Mumya. Burada Bayan King Burger. Burada Bay Diane yazıyor. Burada Bay Where is Hank yazıyor. Gördüğünüz gibi. Yani şuraya bakayım. Burada oyunumu anlattım. Hangisini yapmalıyım yazıyor. Burada. Çevireyim. Burada yapıştırmak için yerler var. Burada buraya yapıştırıyorsun. Arka sayfadaki yazdıklarına göre. Buradaki yazdıklarına göre galiba. Bilmiyorum ben de. Arkada bütün okulun fotoğrafları var. Yeniler de dahil. Gördüğünüz gibi hayalet yeni gelenler de var. Gördüğünüz gibi. Burada hepsinin adı yazıyor. Operetta bile var. Torline, pardon adını hatırladım, Torline. Hepsi var burada. Arkasını göstereyim. Arkasında da tırmık izleri var. Gri. Burası da gri. Bu kadar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Monster hayranları.